Arkadaşlar yeni şarkımı
Soranlar
olmuş. Çok az zaten olmuş. Şimdi ben söylüyorum.
Ya yeni şarkımla ilgili
klip değil biliyorsunuz. Sadece oradan oraya şey falan klibe benzer bir şey yapacağız.
Ve şarkıyı
Rap'e benziyor. Bir yana arabesk değil
de böyle üzücü.
Şarkının adı Yapma ilk öncelikle çok fazla söylemeyeceğim. Çünkü şarkımız 2 gün sonra çıkıyor. Yani bugün ayın
kaçı? 28, 29. Ayın 30'unda şarkımız çıkacak.
Yani 2 gün sonra. Hangi güne
denk geliyor? Bugüne pazartesi, salı, çarşamba
ayın günü şarkım çıkacak. Şarkının adı Yapma.
Şimdi müziğini söylüyorum. Yapma, yapma.
Müziği bu. Böyle yapacağız. Ya gel bildiğin ne varsa sat gel. Gözüm yok para pulda. Var arkadaşlar ya var. <laughs> Gözüm para pulda. Bunlar ne o zaman? Bu paracıklar ne?
Bunlar ne ya? Arkadaşlar o zaman sizi çok seviyorum. Şarkıma
bakmayı unutmayın. Çıkıyor. Deniz kenarında olacak. Sizi çok seviyorum.
Görüşürüz.
Yapma, yapma. Sabah uyandım.
Şarkı söyledim. Sabah uyandım ben kırmızı bir adada. Kapım açıktı ama yollarım hep kapalıydı. Şarkıya gelirsiniz. Şu an söyleyemeyeceğim. Bay bay.